Olay Adapazarı ilçesinin en işlek bölgelerinden biri olan Çark Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre telefoncuda bulunan bir çanta vatandaşlarda bomba paniğine sebep oldu. Endişelenen vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edildi. Adrese ulaşan polis ekipleri emniyeti sağlamak için caddeyi trafiğe kapattı. Yapılan incelemeler sırasında çantanın sahibi adrese geldi. Çantada şüpheli bir durum olmadığı anlaşılınca polis ekipleri çantayı sahibine teslim ederek bölgeden ayrıldı.
Öncelikle kusura bakmayın, buradaki emniyet güçlerini de e, boşu boşuna o kadar uğraştırdık. Hepsi de hakkını helal etsin. Ya eşimin çantası e, şehir dışından geldi. Öyle bir telefoncuya da uğrayalım dedik. Orada G S M'cide çantayı unuttuk. Herhalde e, vatandaşlar ortaya çekmiş. E, bomba diye zannetmişler. Şimdiden e, bütün vatandaşlar için tekrardan kusura bakmasınlar. Güzel gecelerini de mahvetmiş olduk. Ama herhangi bir sıkıntı yok. Çanta bizim çantamız unutuldu. Böyle güzel bir e, olay gerçekleşti diyeyim. Rabbim en kötü günü de böyle göstersin.